Hayatımız Dizi kanalından herkese merhabalar sevgili dostlar. Hudutsuz Sevda ikinci sezon finalini yaptı. üçüncü sezonda bambaşka bir isimle, Halo ismiyle diziye devam edecek. Dizide hangi oyuncular ayrıldı, hangi oyuncular üçüncü sezonda var, teker teker isim isim ve yeni konuyla ilgili bomba gelişmeler, senaryodan bilgiler, hepsi ve daha fazlası bu videoda. Tekrardan herkese merhabalar sevgili Hudutsuz Sevda izleyicileri. İlk bilgi, daha önce de söylemiştik, dizimizin ismi değişiyor. Üçüncü sezonda farklı konu, farklı senaryo ve Hudutsuz Sevda ismi değil, muhtemelen Halo, Halo ismiyle dizimiz devam edecek. Dizimize ikinci sezondan tam dört tane oyuncu üçüncü sezona dahil oldu. Diğer bütün oyuncular şu an serbest. O dört oyuncu teker teker kim olduğundan bahsedeceğiz ama üçüncü sezonla ilgili spoilerlara, bilgilere geçmeden önce benim gibi üçüncü sezonu merak edenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. İkinci sezonda olup üçüncü sezonda olmayan oyuncuları teker teker sayalım. Didem zaten biliyorsunuz, daha önce söylemiştik. Didem diziden çıkıyor, Damla çıkıyor. Dizimizin başrol oyuncusu Zeynep de maalesef ölerek diziye veda ediyor. Dizimizin üçüncü sezonda Halo ismiyle devam etmesiyle birlikte peki senaryo nasıl gelişecek? Tabii ki sizlere diğer hangi oyuncular çıkıyor ve dört oyuncu yeni sezonda kim? Onları da bahsedeceğiz. Öncelikle bir konuya ufaktan girelim. altmış ikinci bölümde fark ettiyseniz özellikle de Zeynep Halil İbrahim'e sorduğunda eğer komutan size sahip çıkmasaydı ne olurdu diye, bir amcaoğlum var İstanbul'da. Muhtemelen onlar gibi mafya, belalı bir tip olabilirdim dedi. Üçüncü sezonla ilgili ilk senaryoyu söyleyelim. Halil İbrahim'in, yani diziye dahil olacak karakter kim oldu belli değil. Halil İbrahim'in amcasının çocukları ve amcası üçüncü sezonda diziye yeni girecek karakterler. Bunlarla ilgili hangi oyuncularla anlaşılacak? Tabii ki yaz boyunca sizlere bu bilgileri vereceğiz. O yüzden kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlere bu konuları teker teker anlatacağız. Evet sevgili dostlar, konuya değinmişken aslında üçüncü sezonda hangi dört tane oyuncu var ikinci sezonda? Şu an ekranda gördüğünüz bütün kişiler evet üçüncü sezonda olacak. Bakın, Mecnun Komutan, Vekikalardan Yahya ve tabii ki Fikret Leto ve Halil İbrahim. Bu dört oyuncu Banko üçüncü sezonda olacak. Senaryo ile ilgili, bunlarla ilgili bilgileri de tabii edindiğimiz bilgileri de şimdi teker teker söyleyeceğiz. Dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. İlginç detaylar sizleri bekliyor.
Yahya şimdi merak ediyor biz size nasıl yardımcı olabiliriz diye.
Üçüncü sezonda Kikalardan bir kişinin olması, Yahya'nın olması olumlu hareket diyenler videoyu beğenerek sayılarını gösterebilirler. Evet, Yahya dizide olacak ama nasıl olacak, ne olacak ki Yahya oraya gelecek? O senaryoya da değineceğiz ama öncelikle Oğuz Komutan niye yok diyorsunuz? Tabii ki bu fotoğrafı gördükten sonra ona da değineceğiz. Ve daha önce söylediğimiz üzere Fikret Leto'yla Halil İbrahim'in başka bir yolculuğu başlıyor. İşte o senaryo başladı. O senaryoya da Halo dizisinin ilk senaryosuna değinelim. İlk soru akıllarda kalan, Fikret yaşıyorsa, yani Fikret üçüncü sezonda olacaksa Damla diziden çıkıyor dedim videonun başında. Esma, Gülce Esma olacak mı? Gülce Esma da zaten veda konuşmasını yaptı. Gülce Esma ile ilgili şöyle bir dipnot düşelim. Gülce Esma diziden bir yere gidiyormuş gibi çıkıyor. Bir yere gidiyormuş gibi çıkanın üçüncü sezonda olma ihtimali var. Çünkü yapımcı şirket şunu söyledi. Siz belirli bir süre başka dizilerde oynayabilirsiniz. Biz sizi dahil edeceksek senaryoya, gidişata göre sizlere tekrardan yeni teklif yapabiliriz. Yani Gülce Esma, Fikret Leto olduğu sürece gelme ihtimal olan oyuncuların en başındaki kişi. Tabi dizimizde Zeynep'e veda vardı. Zeynep'in ölümüyle birlikte artık bizim Halil İbrahim'e, Hudutsuz Sevda'ya yeni bir partner gelecek mi? Tabii ki olacak. Bu da yeni senaryoda yeni olaylarla karşımıza gelecek. Halil İbrahim Halo dizisine dönüşümüyle birlikte artık yeraltı mafyasıyla uğraşacak. Çünkü Halil İbrahim Zeynep'i kaybetmesiyle birlikte kabuğuna çekilmek isteyecek ama tabii ki Mecnun Komutan da onun peşini bırakmayacak. Olaylar da onun peşini bırakmayacak. Üçüncü sezonun ilk bölümü Halil İbrahim'in Zeynep'in ölümüyle ilgili yaşadığı hüznü, onun bitiş hikayesini, aslında Halil İbrahim'in bitiş hikayesini göreceğiz. Halil İbrahim biterken hiç beklenmedik bir anda Halil İbrahim Halo'ya dönüşecek. Peki nasıl dönüşecek? Gideceği yerdeki olaylar ve şartlar Halil İbrahim'i bir nevi küllerinden tekrardan doğuracak. Çünkü Halil İbrahim'in orada da bela başını bırakmayacak. Belalara karşı Halil İbrahim'in tekrardan doğuşunu, küllerinden doğuşunu hep beraber izleyeceğiz. Ve Halil İbrahim'in yeni bayan partneri, başrol oyuncusu ve şu an ekranda gördüğünüz Mecnun Komutan, Kikalardan Yahya ve Fikret Leto'nun yeni sezonda nasıl bir senaryoda tekrardan bir araya geleceğini düşünüyorsanız hemen şöyle söyleyeyim.
Biraz sezon finaline de değinelim. Evet, Halil İbrahim Zeynep'ine tam kavuşmuşken Didem'in yaptığı hamleyle maalesef Zeynep'i ebediyete gönderiyor ve böylelikle de Hudutsuz Sevda dizisi hudutsuz bir şekilde sonlanmış oluyor. Yani Zeynep'le Halil İbrahim'in hikayesi sonlanmış oluyor.
Fikret'le ilgili senaryoya değinelim. Fikret de artık o hüzünlü bir vedadan sonra Fikret'in de Gülce Esma ile ilgili ilişkisi kesiliyor.
Artık yeni bir hikayeyle karşınızdayız. Niye bunu anlattım? Yeni sezonda tabii ki Halil İbrahim'e yeni partner gelecek. Yani Zeynep gibi bir sevgilisi olacak ama buna çok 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 erken bir bölümde tabii ki görmeyeceğiz.
Üçüncü sezon başladıktan sonra, özellikle de ikinci sezonla bağlantısı kurulduktan sonra artık yeni senaryonun da olduğu senarist tarafından bizlere iletildiği anda artık yeni kızı başrol oyuncusunu da görmüş olacağız. Onun da kim olduğunu yakında sizlere tabii ki söyleyeceğiz. Evet, Halil İbrahim İstanbul'a Zeynep'ten sonra İstanbul'a gidecek demiştik. İstanbul'a gittiği zaman da amcaoğulları, yani diziye yeni girecek amcaoğulları, amcası ve bu minimalde tabii ki Halil İbrahim'in yanına yine başrol oyuncusu ve Fikret Leto, şu an ekranda gördüğünüz Kikalardan Yahya ve Mecnun Komutan. Bunların arasında Oğuz Komutan yok, ayrı bir şekilde değineceğiz. Fikret Leto neden Karadeniz'i bırakıp İstanbul'a Halil İbrahim'in yanına geliyor? Orada da hüzünlü bir hikaye bizleri bekliyor olacak. Mecnun Komutan'la ilgili şunu söyleyelim. Mecnun Komutan Halil İbrahim'in Zeynep olayından sonra kendi başına buyruk, mafyavari hareket etmesinden rahatsız olup onu tekrardan devlete kazandırmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Bunun altını çizerek söylüyorum. Böyle bir senaryo bizleri bekliyor. Tabii Fikret Leto, Yahya ve diziye yeni girecek oyuncularla ilgili geniş bir video lazım bizlere. O yüzden bir sonraki videomuzda üçüncü sezonla ilgili net senaryolar, net bilgiler olacak. Onun da altını çizerek sizlere söyleyelim. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak da bu videolardan bol bol haberdar olabilirsiniz. Siz yeni sezonla ilgili yeni sezon ismi, yani dizimizin Halo'ya dönüşmesini nasıl buluyorsunuz? Bu dört oyuncu ile ilgili düşünceniz nedir? Ve kesinlikle şu oyuncu da olmalıydı dediğiniz ikinci sezondan hangi oyuncular var? Videonun altına düşüncenizi çok çok merak ediyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.